Köprümüzün dördüncü kemerinde en büyük ayağında böyle büyük bir üç tane motif var. Dini bir motif olarak düşünüyoruz. Çünkü sakallı adamlar var. Roma döneminde yapıldığı için tahminimizce Hristiyanlar döneminden papa, papaz o tarzda bir motif olduğunu düşünüyoruz. Hala çözemedik ne olduğunu. Turistler şantiye başlamadan önce buranın halkı, Sivas halkı gelip inceledi ama onlar da bir şey anlamadı. Biz incelenmesini istiyoruz fazlasıyla çünkü ne olduğunu bilmiyoruz. Dini bir şeydir ya da tarihi bir şeydir. Burada tarihe saygısızlık da etmek istemeyiz. Yanlış bir şey yaparız. Turistler gelir, yanlış bir şey yapar. Ondan dolayı incelenmesi gerekiyor. Burada en belirgin görünen buradaki motif. Burada sakalları var, kepi var. Dini bir kıyafet olarak düşünüyoruz ya da yöresel kıyafet. Eller havaya kalkmış şekilde. Tahminimizce dini olarak düşünüyoruz biz bunu. Üç adam da üst üste aynı şekilde duruyor. Aynı kıyafet, aynı sakal, aynı motif.
Roma döneminden kalma bir tarihi köprümüz var. Burası restorasyon yaptı, değerlendi. Bizim yani bura park bahçe olursa daha güzel olur. Yani vatandaşın piknik alanı olarak çok güzel olur. Ya buraya gelen vatandaşlar buraları geliyor, görüyor. Dışarıdan da gelenler var. Onlar da soruyorlar. Biz de Roma döneminden diyor. Yani tarihi eser olduğu için ilgilerini çekiyor.
Ya benden haber olur mu? Cahil adama ne diyecek? Tarihini bilmiyor, eserini bilmiyor. Abi Vatandaş.